Fakir dul kadın üç çocuğunu yetiştiriyor ve bir okulda işçi olarak çalışıyor, ay başında aldığı az maaşıyla onlara bakıyordu. Namazlarını kılıyor, gece teheccüde kalkarak dua ediyor, Yaradanına dayanıyordu. Her sabah saat altıda çocukları okula gitmeden önce onlara kahvaltı hazırlamak için ekmek almaya gidiyor, daha sonra da işine gidiyordu. Ay başına iki gün kala bir gece evde maaşından kalan beş cüneyhten başka para bulamadı. Gülümseyerek masaya koydu ve çocuklarına saat altıda bu beş cüneyle ekmek almaya gideceğim. Bir miktar patates de bulabilirsem size pişireceğim. Ay başına kadar idare edeceğiz Allah'ın izniyle dedi. Az sonra komşusu ona gelerek evinde bir cüneyhten başka parası olmadığını söyleyerek ondan beş cüneyh istedi. Kadın hiç tereddüt etmeden beş cüneyhi çıkarıp verdi. Kapıyı kapattığında çocuklarından biri onu azarlayarak "Sen ne yaptın? Bizleri düşünmeden nasıl verirsin beş cüneyhi?" dedi. Anne gülümseyerek "Komşumuz bize gelerek sığındı. Onun bizden daha çok ihtiyacı vardı. Biz Rabbimize dayanacağız ve o kadına verdiğimiz para bize geri dönecek inşallah" dedi. Çocuk şaşırarak annesine "Nasıl anne? Şu an akşam ve biz küçük bir köydeyiz. Sen sabah altıda ekmek almak için evden çıkıyorsun" dedi. Kadın gülümsemeye devam ederek "Ben Allah'a dayanıyor, ona sonsuz güveniyorum. Çünkü Rabbimiz buyuruyor ki kim Allah'tan korkarsa Allah ona bir çıkış yolu ihsan eder."
ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Anne kalbi huzurlu Rabbine tevekkül ederek uyudu. Teheccüde kalkarak Rabbine dua etti. Daha sonra sabah namazını kılarak Rabbine dua etti. Allah'ım saat beş ve evimizde ekmek yok. Çocuğuma bize yardım edeceğini söyledim. Rabbim ne olur bizlere ekmek parası bahşet. Saat tam altıda kapı çaldı. Senelerdir gelmeyen komşuları özür dileyerek hakkını helal et. Seni unuttum. Kızının evliliğinden beş yıl sonra gurbette bir çocuğu oldu. Ve benden köydeki bütün dullara elli cüneyh dağıtmamı istedi. Herkese dağıttım. Ancak, ancak seni unuttum. Dün gece sabaha doğru Allah seni hatırlattı ve ben de geldim dedi. Anne komşusuna teşekkür etti. Onu yolcu ettikten sonra semaya bakarak Rabbim sen ne büyüksün. Ben çocuğuma beş cüneyh gelecek dedim, sense bana on katını verdin. Her şeyin kudreti elinde olan Rabbim sana şükürler olsun diye dua etti.
اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب.